Herkese merhabalar, ben Selin Yağcıoğlu. Bugün Watsons'la birlikte Sevgililer Günü'ne özel bu yüzümde görmüş olduğunuz makyajı hazırladım. Kırmızı dudaklar, eyelinerlı gözler bence klasik ama iddialı bir makyaj oldu. Nasıl yaptığımı merak ediyorsanız videonun devamına geçebilirsiniz. Makyaja tabii ki bir bazla başlıyorum. Revlon'un Photo Ready Perfecting Primer ile başlayacağım. Bunu Beauty Blender'ıma alıyorum. Tampon hareketlerle yüzüme uyguluyorum. Pürüzsüz bir fondöten görüntüsü istiyorsanız bu baz adımını atlamamalısınız. Şimdi fondötene geçiyorum. Fondöten olarak Revlon'un Color Stay fondötenlerinden bu iki yüz elli numaralı Fresh Beige rengini kullanıyorum. Bunu da yine Beauty Blender'ıma alıyorum. Bir buçuk pompa kadar ve yine tampon hareketlerle yüzüme uyguluyorum. Bu fondötenin gerçekten kapatıcılığı çok yüksek ve cilt tiplerine göre de çeşitleri var. Yağlı bir cildiniz varsa da rahatlıkla fondöten bulabilirsiniz. Kuru bir cildiniz varsa benim gibi yine cilt tipinize özel fondötenleri mevcut. Evet, fondötenimi uyguladım. Şimdi kapatıcıya geçiyorum. Kapatıcı olarak Revlon'un Color Stay kapatıcılarından üç numaralı Light Medium'u kullanıyorum. Şimdi bunu göz altıma ve kapatmak istediğim lokal bölgelere uyguluyorum. Şöyle şurada bir sivilce lekem var, onu kapatıyorum. Biraz da göz kapağıma uygulayacağım. Baz oluşturması için farlarıma. Ve yine Beauty Blender'ımla yayıyorum. Evet, şimdi tüm yüzüme sıvı ürünleri uyguladığım için sabitlemem gerekiyor. Sabitlemek için Revlon'un yine Photo Ready serisinden sıfır yirmi numaralı Light Medium rengini kullanıyorum. Bu pudra gerçekten çok güzel sabitliyor. Şimdi göz makyajına geçiyorum. Göz makyajı için bugün beni çok heyecanlandıran ve çok merak ettiğim, sadece Watsons Türkiye'lerde satılan bu Lottie London markasının far paletini kullanacağım. Bunda hem aydınlatıcılar hem allık hem de far paleti kısmı var. Buradan öncelikle göz kapağımı az önce sabitledim ama baz oluşturması için yine Good Girl isimli şu aydınlık rengi kullanacağım. Fırçamı alıyorum. Şimdi yine aynı far paletinden bir geçiş rengi oluşturması için şu rengi alıyorum. İsmi Slay. Göz kapağımın katlanma bölgesine uyguluyorum. Şimdi gözlerime birazcık daha derinlik vermek istiyorum. Bunun için de Studio London markasının yine şöyle çok güzel bir paleti var. Bundaki şu kontür rengini alacağım ve göz kapağımı yine katlama bölgesine uygulayacağım.
Tüm göz kapağıma şu ışıltılı şampanya rengini kullanmak istiyorum. Şöyle düz bir fırçayı alıyorum. Fazlasını atıp tüm göz kapağıma uyguluyorum bunu. Bu arada bu paletleri ilk kez deniyorum ve pigmentasyonunu, kolay dağılışını vesaire çok beğendim gerçekten. Evet, farımı da sürdüm. Şimdi eyeliner'a geçiyorum. Eyeliner olarak L'Oreal'in bu benim çok severek kullandığım Superliner Superstar isimli bu eyeliner'ını kullanacağım. Hafif kuyruklu bir eyeliner yapacağım. Evet, şimdi eyeliner'ımı sürdüm. Sırada kirpikler var. Kirpikler için önce benim gibi düz kirpikliyseniz kirpik kıvırıcı kullanabilirsiniz. Benimki Watsons marka. Bu şekilde on saniye bekleyebilirsiniz. Sonrasında mutlaka temizleyin çünkü diğer tarafa geçtiğinizde diğer gözünüzde iz yapabilir. Evet, rimel olarak beni çok heyecanlandıran ve çok merak ettiğim, bu videoda ilk kez deneyeceğim L'Oreal'in yeni çıkardığı False Lash Superstar X Fiber isimli rimeli kullanacağım. Ee, bunun bildiğiniz gibi bir önceki versiyonu da vardı. Baz tarafı var ve rimel tarafı var. Bunun farkı baz tarafının rengi beyaz değil, siyah. Genelde beyaz olmasına alışkınız biliyorsunuz. Şimdi bunun birkaç dakika kurumasını bekleyip iki numaralı kısmı, yani rimel kısmını uygulayacağım. Evet, şimdi bazım kurudu. Rimel tarafına geçiyorum. Bakalım nasıl bir etkisi varmış. Takma kirpik gibi olmadı mı? Oo, ben çok beğendim. Ya, bence siz de beğenirsiniz. Bayağı güzel. Evet, alt kirpik diplerime sürmedim çünkü alt kirpiğime de bir şeyler yapmak istiyorum çünkü dışarı çıkacağım. O yüzden bugün Rimmel London'ın bu waterproof kalemini kullanacağım. Simsiyah bir kalem gerçekten. Önce gözümün içine uyguluyorum. Biraz daha alt kirpik diplerime uygulayıp dağıtacağım. Çok göz içine getirmeyeceğim. Ve dağıtıyorum. Şimdi alt kirpiklerime de rimel uyguluyorum. Evet, rimelimi de sürdüm. Şimdi yüzü boyutlandırmaya geldi sıra. Bunun için yine gözlerimde kullandığım paleti kullanacağım. Studio London'ın bu paletini alıyorum ve şu kontür rengini alıp elmacık kemiklerimi belirginleştiriyorum. Alnım çok geniş olmadığı için çok fazla kontür yapmayacağım. Sadece birazcık saç diplerime uyguluyorum.
Ve tabii ki biraz şöyle yüzün bitimine de uyguluyorum. Bütünlük sağlaması için. Evet, şimdi tabii ki makyajda bence vazgeçilmez ve benim en sevdiğim adım olan aydınlatıcıya geçiyorum. Bunun için Revlon'un Photo Ready Instafix aydınlatıcısını kullanacağım. Bendeki rengi iki yüz numara Pink Light. Bunu elmacık kemiklerimin üzerine, hafif alnıma, burnuma, dudağımın üstüne, diğer tarafa uyguluyorum. Bunu bir fırça yardımıyla da dağıtabilirsiniz. Ben Beauty Blender ile dağıtacağım. Şimdi sırada allık var. L'Oreal'in yeni çıkarmış olduğu Infallible Blush Paint'lerden The Ambers'i kullanacağım bugün. Şöyle içinde çok güzel renkler var. Özellikle şu bronz rengi merak ediyorum. Bunu kullanacağım. Hatta şu iki rengi karıştırarak uygulayacağım. Bu pigmentasyonu çok fazlaymış. Şöyle hafif yayacağım. Dudaklarımı dudak kalemiyle çerçeveledim. Şimdi sıra ruja geldi. Ruj olarak bugün Max Factor'ın Color Elixir Matte serisinden otuz beş numaralı Ben So Soral'ın rengini uygulayacağım. Bu mat serisinden bir ruj ama sürümü gerçekten çok kolay. Bu arada bu ruj sadece Watsons'larda satılıyor. Ve rujumu da sürdüm, makyajımı tamamladım. Benim sizler için Sevgililer Günü'ne özel hazırladığım makyaj bu şekildeydi. Tabii ki Sevgililer Günü'nde kırmızı rujsuz bir makyaj düşünemezdim ben. Bu arada sizlere çok güzel bir sürprizim var. Bu videonun altına yorum bırakan tam on kişiye sizlere özel seçtiğim hediyeleri göndereceğim. Detayları aşağıdaki kutucukta bulabilirsiniz.